Şimdi önce bir günün haritasına bakalım. Şimdi bu, bu ara dediğimiz gibi bakın neden bu depremleri yaşıyoruz? Daha da sıkıntılı bir zamana gidiyoruz. Bakın arkadaşlar şimdi göstereceğim. Bu hafta yine sert etkili bir hafta. Ya maalesef gökyüzünde artık sert sert demekten yorulsak da maalesef böyle bir gündem yine bizimle. Zaten dediğimiz bölgelerde e, şok edici dolunay videomda var, izleyebilirsiniz. altı Mayıs'ta yayınlanan videomda Ege hattı özellikle Konya e, ve Kayseri'den e, yukarıdan yani Sinop, Zonguldak hattından aşağıya inen, Konya Kayseri üzerinden Kıbrıs'a doğru inen hattı özellikle işaret etmiştim. E, ve buralarda o videonun arkasında da yani dolunay enerjisiyle depremler yaşadık. Bugün de Konya Kayseri hattı beş nokta bir beş nokta ikilik bir süreçte sallandı. Çünkü Güneş bir de Uranüs kavuşumuna gidiyor. Ay düğümleri Jüpiter karesi söz konusu. Şimdi bugün baktığımız zaman deprem saatinde aslında ay, ay düğümleri ve Jüpiter'le ilgili T kare ile beraber gökyüzü sertti. Merkür Mars karesi. Bakın Merkür yaklaşan açıda Mars'a gidiyor. Dilin kemiği yok günlerindeyiz. Yani lütfen sesine soluğuna dikkat et. Ağzından çıkana dikkat et. Ağzından çıkanı kulağın duysun diyor aslında gökyüzü bize. Maalesef çünkü burada e, Merkür Mars karelerinde öfkeyi kontrol etmek, dilin kemiği yoktur enerjisini kontrol etmek çok da e, kolay olmasa da mutlaka dikkat etmek lazım. Ayrıca Merkür Mars e, bize e, şunu da söylüyor: trafikte dikkat et, kavga enerjisine dikkat et, kazalarla ilgili ciddi gündemler olabilir. Özellikle Aslan, Boğa, Kova ve e, Akrep etkili, yani on iki derece artı eksi beş orb e, ta gezegeni olan arkadaşların özellikle dikkat etmesi gereken bir gökyüzü. Mars kraliyet, Mars Aslan'da bakın kraliyet ailesinde gösteriyor. Şimdi Jüpiter'in burada sıkışması, aynı zamanda Satürn'ün burada son derecede analitikte olması bize bu hafta itibariyle çok şey söylüyor. Ne söylüyor? Bir kraliyet ailesi. Mars Aslan'dan dolayı söylüyorum bunu. Kraliyet ailesi, Charles'la ilgili, kraliyet ailesiyle ilgili gündemler bingo bir. Buralardan geçiyor. Güneş-Uranüs kavuşumu da bize liderler, dünya liderleri ya da yöneticiler, hani bildiğimiz ünlü özellikle popüler yöneticiler üzerinden gelebilecek ani haberler şok edici etkileri getiriyor. Daha önce Mart ayı için Charles ve aslında Papa ile ilgili e, böyle bir gündem vardı. Burası zaten Charles'ın sağlık durumu da çok iyi değil. Burası yine bir tetik alıp sıkıntı yaşatabilir. Güneş-Uranüs kavuşumları toprak enerjisini tetikledi. Oraya doğru gidiyoruz. Ayın on yedi on sekizinde net bir kavuşum var. Ama bunun dışında Satürn analitik derecede, aslında tam karmik derecede yüzleşmeler, e, ektiğini biçme, e, hak edişini alma, özellikle yirmi dokuz derecede artı eksi beş orba kadar da çalışır. İkizler, Balık, Başak, Yayda gezegeni olan arkadaşların kemerlerini bağlaması gereken bir süreç. Ne doğrarsan aşına, o gelir kaşığına diyoruz. Bu Satürn'den dolayı. Ama Satürn Şit sabit yıldızıyla çalışıyor. Şit toplu ölümlere şahitlik etmeyi de verebildiği gibi su, balıkta olduğu için su, sudan gelen zarar, yediğiniz gıdalardan zehirlenme, su ya da okyanuslar gibi ya da denizlerde deprem gibi, denizlerde volkanların patlaması gibi ya da sulardan gelecek sel gibi zararları da verebilecek bir gökyüzü enerjisi var. Ama ay düğümleri sıkıştırmasındaki Jüpiter hem liderlerle ilgili sıkıntı verirken dini yerler, dini liderler, bunlarla ilgili haberler. Mesela yeni Papa biliyorsunuz böyle bir açı, yaklaşan açıda seçildi. Bunun üzerine ne yaptı? İznik'e gitme ve diğer Papa'nın vasiyetiyle ilgili bakın gündemler var ve bununla ilgili tartışmalar da artacak. Bu bir. İkincisi, dini yerler, dini yerlere bazen saldırılar olabilir ya da e, dinle ilgili çokça din, mesela e, biliyorsunuz e, Boğaziçi Üniversitesi'ndeydi sanırım. Bir e, ne oldu? Nurettin Yıldız'ın konuşması ile ilgili ciddi bir arbede ve sıkıntı yaşandı. Bakın din, din adamları, din adamlarına tepkiler, dini yerlere saldırılar. Bununla ilgili e, gündemler net bir şekilde ortada. Güzel açı yok mu? Tabii ki var. Venüs'ün Mars'la açısı. Özellikle Koç, Aslan ve Yayların on on beş derece, hatta beş on beş derece arasında gezegeni olanları ve beşinci ev bağlantısı olan arkadaşlara ne getirebilir arkadaşlar? Evlilik ya da aşk getirebilir. Yani para evindeyse para getirebilir. Şu anda çok güzel bir Venüs Mars yüz yirmiliği de var. Bir tam love date zamanı diyebiliriz gökyüzü açısından. Aslında ay düğümlerini tam okumak lazım. Ay düğümleri diyor ki öyle bir dönemden geçiyoruz ki her şeyi aklına ve kafana sığdırma tatlım. Biraz tevekkül boyutuna git, biraz inanç boyutuna git ve biraz da ne yapmak lazım? Allah Kerim enerjisiyle e, işi çözmek lazım. Çünkü mantığının çözemeyeceği sınırlara da çok da dolaşma. Biraz da ilahi sisteme ve kadere güven diyor sistem bize. Ama dediğim gibi özellikle Güneş-Uranüs kavuşumunu şöyle ilerletiyoruz. Bakın tam ayın on yedisinde netleşen ve e, şey, kesinleşen bir açı var. Tabii Uranyen prensip bize çok daha ayrıntı gösterdiği için bakın üçlü ilişkiler, üçlü ilişkilerle ilgili bazı ifşalar, sanatçılar, sanatçılarla ilgili Hades kanser olabilir, yerin altındaki durumlar ya da bazı çirkin haberleri de getirebilir. Burası biraz sanatçılar üzerinden de. Bakın Lilith, kadınlara gelebilecek taciz, e, şiddet, baskı ve şaşırabileceğimiz durumları da Child Astrology'de de burada olduğu için kadınlar ve çocuklar üzerinden dolunaydan beri gelebilecek etkilere de açığız diyor. Ve burada psikolojik olarak çok ciddi anlamda e, tahribat olabilir. Yani mesela babasında ya da eşinde kalp problemi olanların kalple ilgili özellikle dikkat edilmesi gereken bir süreci tetikleyecek. Ama çok ilginç bir açıdır burası. Hades, Venüs, Plüto, Lilith ve buradaki Güneş, Uranüs gökyüzünde çok ciddi majik saldırılar, bakın büyü gibi, negatif enerji gibi, nazar gibi çok ciddi majik saldırılarında olabileceği bir dönem. Korunmayı tam yapıp her zaman söylediğim gibi Nas, Felak, Ayetel Kürsü, sirkeli ya da doğal tuzlu suyla duş almak mutlaka e, yapılmalı. Ya bu size yapılmayabilir ama genel olarak kolektifteki böyle bir etkiden hepimiz ne yapabiliriz? Etkilenebiliriz. O yüzden korunmanın tam olması gereken bir e, zaman burası. Çok da dikkat etmek lazım ama sanatçılarla ilgili, e, kadınlarla ilgili, özel parayla ilgili de şaşırabileceğimiz gündemler. Zaten e, on iki Mayıs'la ilgili videomu dinlerseniz daha net görürsünüz. Deprem enerjisi devam edecek mi? Evet arkadaşlar, çünkü burada seri depremler diye bir tweet atmıştım. Ne demek istiyorum? Arka arkaya deprem, sürekli bir yerler sallanıyor. Bakın bugün Maraş, daha doğrusu o alanla ilgili sallantı haberleri geldi. Sonrasında e, işte Akonya şey geçen haftalarda biliyorsunuz İstanbul'da başlayan o süreç daha önce burası tetik aldığında Yunan adasında binlerce deprem olmuştu hatırlarsanız. O yüzden bu alan biraz sıkıntılı. Yıkıcı bir şey beklemiyorum. Burada rahat etmenizi isterim bu açıdan. Yıkıcı bir şey beklemiyorum ama beşlik, altılık, işte bir Richter ölçeğimiz yok ama ortalama olarak söylüyorum. Beşlik, altılık durumlarda olası diyor gökyüzü. Rabbim toprağa sükunet versin ama işin içinde Uranüs varsa beklenmeyeni bekle, beklenmeyene hazır ol enerjisi de var işin açığı. O yüzden kemerlerinizi bağlayın. Bazen kemerlerinizi bağlayın deyince de ne demek istediniz diyorlar. Ya tedbir almakta fayda enerjisi var. Ama Ege yine, İç Anadolu, Doğu'ya kadar, yani her yerden bir deprem haberi alabileceğimiz bir gökyüzü var maalesef. Ama yıkıcı olmaması, yani en azından yıkıcı olmamasını umut ettiğimiz için burası biraz daha bize iyi gelebilir diyoruz. Rabbim dediğim gibi hepimize bolluk, afiyet ve rahatlık versin derim ve günün yorumunu, haftanın yorumunu da bu şekilde sizinle paylaşıyorum. Var mı sorumuz arkadaşlar?
Hocam finans nasıl gelişecek?
Heh, parayla ilgili. Şimdi altında ciddi bir geri çekilme başladı biliyorsunuz. Bence altın ciddi bir alım fırsatı veriyor arkadaşlar şu anda. Yani altında e, ki geri çekilme çok ciddi anlamda e, alım fırsatı veriyor. Yani uzun vadede düşünürseniz yine ne yapacak? Kar ve karla ilgili bir alanı açacak diye düşünürüm. Yani tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama Jüpiter'in yengece geçişi on bir Haziran itibariyle gümüşü hareketlendirecek. Gümüşle beraber ben altın her zaman güvenli limandır. Yani geri çekilmelere bakmayın. Bu geri çekilmeler çok da e, şey değil. Yani çünkü şu anda biliyorsunuz P K K'nın silah bırakma haberleri. E tabii ki Trump'ın biraz daha Türkiye ile işte bu e, Ukrayna-Rusya savaşının bitmesiyle ilgili gelen adımlar ve buna benzer süreçler illaki ne yapıyor sevgili dostlar? Ee, biraz daha piyasalara nefes aldırdı diyebiliriz. Ancak ancak e, uzun sürede tabii ki bunu daha uzun süreli düşünürseniz daha karlı olursunuz. Yani ev alma dönemi mi? Evet. Her zaman soruluyor, çok fazla soruluyor çünkü ev alma ile ilgili. Ben e, kendim evim, yani ben aldım, herkese de öneririm çünkü e, Jüpiter'in yengece geçmesi Neptün ve Satürn karesinde olacağı için arkadaşlar şeyi hareketlendirebilir. Ee, ev piyasası ile ilgili pahalılık kısmını hareketlendirebilir. O yüzden elinde imkanı olan arkadaşların, hele nakiti olan arkadaşların almasını önerir miyim? Evet. Ama uzun vadede yani ev alamıyorum ya da başka bir şeye yatırım yapamıyorum, hocam ne alayım diyenlere ben yine her zamanki gibi altın ve sarı kız derim, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Ve e, hepimize dediğim gibi yani kemerleri bağlama dönemi arkadaşlar. Önümüzde ciddi ekonomik krizle ilgili yine adımlar var. Yani Türkiye'nin rahatlayacağı ile ilgili bazı haberler dolanıyor, doğru mu diye sorular geliyor. Evet, rahatlayacağız ama şöyle bir iki bin yirmi beşi bitirmek, bir iki bin yirmi altı levelini bir atlamak gerek. Tabii ki Jüpiter yengeç seyri bize iyi gelecek, kötü gelmeyecek. Çünkü Uranüs'ümüze, Güney Ay düğümümüze ve M C'mize yüz yirmilik yapacak. Türkiye bölgenin güçlü ülkelerinden, masada olmazsa olmazlardan bir ülke haline gelecek ki zaten hani arabuluculuk diyebilirsiniz, koordinatör diye bir ülke diyebilirsiniz ama bu arada e, yine de bazı açıların tetiklenmesi para piyasaları açısından sıkıntıya dikkat diyor. Elektrik kesintileriyle ilgili sorular çok geliyor. Elektrik kesintilerini bekliyoruz. Ya Amerika bangır bangır yazın elektrik kesintileri olabileceğiyle ilgili haberler yapıyor. Çok uzun süreli beklemiyorum.
Yani en uzunu dünya üzeri için söylüyorum. Yani ben buranın Türkiye'yi biraz daha teğet geçip dokuz on saat, beş saat atıyorum. Bu tarz ufak ufak elektrik kesintileri olabileceğini ama dünya üzerinde yani üç beş günlük en fazla kesintiler beklenebilir. Çünkü güneş patlamaları da bu maksimum seviyeyle beraber biraz tehlike arz ediyor maalesef. Onun için biraz e, tedbirli olmakta fayda var. Ben yine mumumu aldım. İlla olacak diye bir dünya yok arkadaşlar. Astroloji geçmişten yaptığımız, geçmişte yaşanan olaylarla gezegenlerin durumlarını ve açılarını değerlendirerek ileriye doğru nasıl adım atacağımızı gösteren bir navigasyon sistemi. O yüzden hani ben tedbirimi aldım mı? Evet, kendimce mumumu aldım. Küçük tüpünüz olsun diyorum. Pilli radyonuz olsun, bir ışıldağınız olsun. Ya yarın olduğunda eyvah demeyin ama olmasa da şükredelim modu. Yani korunduk derim. Başka yerlerde yaşandığında Rabbim bize iyi ki yaşatmadın diye oturur şükrederiz diyorum.